Kayalar ile suyun farkı nedir? Soluduğumuz hava suya benzer mi? Parmaklarımızı suyun içinde rahatça gezdirebilirken bir tahtanın içinde neden gezdiremeyiz? Suyu bir bardağa dökebilirken kitabımızı neden dökemeyiz? Tüm bu soruların cevabı maddelerin farklı yapılarda olmasıyla alakalıdır. Gelin hep birlikte bu yapıları inceleyelim. Bizler maddeleri farklı özelliklerine göre sınıflandırıyoruz. Peki maddeleri nasıl sınıflandırırız? Çevremizde gördüğümüz maddeleri 3 grupta sınıflandırırız. Bunlar katı maddeler, sıvı maddeler ve gaz maddelerdir. Peki nedir bu katı, sıvı, gaz maddeler ve neden bu şekilde sınıflandırılmıştır? Gelin hep birlikte bu sınıfların detaylarına bakalım. Maddeler bizim göremediğimiz küçük taneciklerden oluşur. Tıpkı insanları oluşturan hücreler gibi. Bu taneciklerin yapısı maddenin özelliğini belirtir. Sert, kızgın bir insana çok katısın denildiğini biliyor musunuz? Katı maddeleri bu insanlara benzetebiliriz. Katı maddeler belirli bir şekle sahiptir. Ayrıca az önce bahsettiğimiz ve maddeyi oluşturan tanecikleri birbirine çok yakın durur. Katı maddelere kapı, kaya, kitap gibi maddeleri örnek verebiliriz. Katı maddelerde sadece birkaç madde bu özelliği göstermez. Bu maddeler su özelliği gösterebilir. Ellerimizi içinde rahatça gezdirebilir, bir kaptan diğer bir kaba dökebiliriz. Bu maddeler sıvı özelliği gösterse de katı maddelerdir. Bu maddelerin tanelerine bakarak bunu anlayabilirsiniz. Kum taneleri minik birer taş gibidir. Sürahiden bardağa dökülen suyu düşünün. Su çok rahat bir şekilde bardağa akar ve bardağın şeklini alır. Suyu farklı şekilde olan bir kaba döksek dahi o kabın şeklini alır. İşte bu sıvıların en belirgin özelliklerindendir. Sıvılar akışkandır ve bulundukları kabın şeklini alırlar. Bu nedenle sıvıların belirli bir şekli yoktur. Şekilleri döktüğünüz kaba göre sürekli değişir. Tanecikleri ise katı maddelere göre daha seyrektir. Aldığınız nefesi düşünün. Katı veya sıvı maddeye benzemiyor değil mi? Nefesimizin belirli bir şekli yoktur. Verdiğimiz zaman ise su gibi aşağıya doğru aktığını görmeyiz. Bir bacadan çıkan dumanın havaya doğru uçtuğunu da görmüşsünüzdür. İşte nefesimiz veya baca dumanı gaz maddelere örnektir. Gazların tanecikleri yaramazdır. Birbirlerine çok uzak dururlar ve hareketlidirler. Bu nedenle bulundukları ortama yayılırlar. Bu durumu odada sıkılan bir parfüm kokusunun tüm odaya yayılmasından anlayabilirsiniz. Katı, sıvı ve gaz maddeler birbirlerine dönüşebilirler. Bunun en güzel örneği dolabımızda bulunan buzdur.
Buz katı bir maddedir. Dışarıya çıkıp biraz beklediğimizde ise eriyerek su yani sıvı olur. Bu sıvıyı alarak bir tencerede kaynattığımızda ise buhar çıktığını görürüz. Bu şekilde su buharlaşarak gaz haline dönüşmüş olur. İşte bu basit deneyle tüm maddelerin birbirlerine dönüşebileceğini görmüş oluruz. İşte çocuklar, maddenin halleri, yapıları ve birbirlerine dönüşümleri bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.